Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İFM'de düzenlenen Ali Expo Fuarı'ndan ALM Geri Dönüşüm Merkezi firma sahibi Ali Meriç Bahar ile birlikteyiz. Ali Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de çok iyiyiz. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsetmeden önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Ali Meriç Bahar kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ali Meriç Bahar, ben 6 Ocak 1984 Çanakkale doğumluyum. Ben 2002 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliğine başladım ve 2006 yılında mezun oldum. Mezuniyetim sonrasında da direkt olarak alüminyum geri dönüşüm sektörüne bir fabrikanın başlangıç aşamasında giriş yaptım. Yani birçok kademesinde çalıştım. O esnada da yüksek lisansımı da aynı üniversitede tamamladım. Daha sonrasında 2014'e kadar burada çalışmalarıma devam ettim. Üretim mühendisliğinden üretim müdürlüğüne kadar farklı kademelerde bulundum. 2014 yılında ALM Geri Dönüşüm Merkezi'ni kurduk.
Harika. Firmanızın mevcut sektördeki yeri nedir? Biraz bahsedebilir misiniz?
ALM Geri Dönüşüm Merkezi aslında spesifik olarak tam da alüminyum geri dönüşüme yönelik işler yapıyor. Alüminyum geri dönüşümün makine tarafı dediğimiz işte ağırlıklı olarak metal eritme fırınları, tutma ve döküm fırınları dediğimiz fırınlar, onunla birlikte tabii döküm sistemleri. Döküm sistemlerinin paralelinde de atık gazı topladığımız filtrasyon sistemleri. Yani aslında alüminyum geri dönüşümüne yönelik olarak aklınıza gelebilecek dökümhane içerisindeki tüm makine ekipmanı yapıyor. Tabii bununla paralel olarak firmanın ve benim doğal olarak alüminyum geri dönüşümündeki olan deneyimlerimize bağlı olarak bazı firmalara danışmanlık veriyoruz, mühendislik hizmetleri veriyoruz.
Danışmanlık da veriyorsunuz, harika.
Evet, onları da veriyoruz. Yani bir tesisi en baştan en sona kadar mühendislik altyapısı olarak da, çizim olarak da, makine imalatı olarak da kuruyoruz. En sonunda da devreye almayı da beraber yapıyoruz. Ben kendim de fırında bilfiil çalışarak operasyonu gerçekleştiriyoruz ve teslim ediyoruz.
En başından en sonuna kadar her süreçte varsınız.
En başından en sonuna kadar, doğru.
Harika. Peki hizmet çeşitleriniz nelerdir?
Hizmet çeşitleri olarak aslında ALM'yi ilk kurduğum zaman bir kimyasal malzeme ithalatıyla başladı bizim hikayemiz. Yurt dışından gene alüminyum sektörünü, geri dönüşüm sektörüne yönelik kimyasal malzemeleri ithal ediyorduk. Onların yurt içinde satışlarını yapıyorduk.
Bu iş halen daha devam ediyor aslına bakarsanız. Yani döküm sektörüne yönelik kimyasal tedariği devam ediyor.
Hı, hala devam ediyor.
Onunla birlikte tabii ki ana işimiz bizim makine imalatı ve az önce de bahsettiğim gibi bunun paralelinde mühendislik ve danışmanlık hizmetleri de veriyoruz.
Hı hı. Danışmanlık hizmetleri.
Evet.
Harika. Peki ihracat yapıyor musunuz? Biraz da bu noktadan bahsedebilir misiniz?
İhracat yapıyoruz.
Hı hı.
Yani Avrupa ülkeleri de bunun içerisinde, Balkan ülkeleri özellikle, Afrika ve Arap ülkeleri de çokça var.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde daha da büyüyor, evet.
Bu şekilde. Umarım daha da büyür. Peki bu işin incelikleri nelerdir?
Teşekkür ederim. Yani tabii hani herkese göre farklı incelikler olabilir ama ben yani prensip olarak ALM'nin gidişatını hep şöyle gördüm. Alüminyumla aslında bilen bilir çinko, zamak vesaire bunlar çok yakın elementlerdir ve benzer işleri o alanlarda da yapabilirsiniz aslında isterseniz ama biz ALM'nin prensibi olarak, mottosu olarak hep şunu benimsedik ve onu yaptık.
Hı hı.
Alüminyum geri dönüşümünde kalıp biz bu işi daha ne kadar geliştirebilirsek geliştireceğiz.
Hı hı.
İşi büyütmekten çok tabii ki sektör zorluyor, büyüyoruz ama biz işi özelleştirmekten ve geliştirmekten yanayız.
Özelleşti. Hı hı.
Burada değer katmak istiyoruz. Çünkü bildiğimiz işi yapmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bizim bildiğimiz en başından en sonuna kadar alüminyum geri dönüşümü.
Hı hı. Başarınızın sebebi de bu anlayış diyebiliriz.
Evet, büyük ihtimalle.
Harika. Başarı tek başına olmuyor.
Evet.
Profesyonel bir ekip de var arkada. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
ALM Geri Dönüşüm Merkezi şu anda 20 kişilik bir kadroda.
Hı hı.
Tabii ki çok yani biz bir arkadaş gibi bir aile ortamında güzel bir ekibiz.
Aile ortamı. Ne güzel.
Teknik müdürümüz Emre Akyol, o da bizim şu anki teknik altyapımızın en önemli kişisidir, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Biz beraber tasarlıyoruz, beraber çiziyoruz, sonra da hayata geçiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Harika. Peki çalışma saatleriniz nelerdir?
Biz haftada normalde 6 gün çalışırken şu anda bir hafta cumartesi, bir hafta cumartesi çalışıp bir hafta çalışmayacak şekilde organize ettik.
Hı hı.
Sabah 8.30, akşam 5.45 şeklinde çalışıyoruz.
Organize ettiniz. Çalışıyorsunuz.
Hani bunu da arada bir en azından çalışan arkadaşlarımız 2 günlük bir hafta sonu tatilini full aileleriyle beraber yaşasın diye böyle bir düzenleme yaptık.
Evet, ne güzel. Düzenleme yaptınız. Peki lokasyon olarak neredesiniz ve nerelere hizmet vermektesiniz?
Lokasyon olarak Gebze'deyiz, organize bölgesindeyiz.
Hı hı.
Yani nerelere hizmet veriyorsunuz derseniz Türkiye'nin her yerine, dünyada da yani tabii bu gelişiyor, şirketimiz yeni ama şu ana kadar herhalde tahmin ediyorum 7-8 ülkeye de ihracatımız oldu.
Her yerine, değil mi? Evet. Hı hı. Harika. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimiz için iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
Yani tabii en önemli platformumuz web sitemiz.
Web sitesi.
www.alm.tc bizim web sitemiz.
Hı hı.
Aynı şekilde ALM Geri Dönüşüm Merkezi olarak Facebook'tan, Instagram'dan, LinkedIn'den Beni de şahsi olarak Meriç Bahar olarak LinkedIn'den özellikle ve diğer mecralardan bulabilirler.
Bulabilirler. Harika. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu güvenilir ve kaliteli hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Umuyorum çok uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun.